Merhaba arkadaşlar. Az önceki dediğim bir ilk videoda demiştim ben size. Biraz sonra video çekeceğim demiştim. Ve şimdi dediğimi yaptım. Bir tane mavi.
Ne yapıyorsun çiçeğim şimdi?
Anne şimdi ben şey yapacağım. Bir tane şunları yoğuralım birazcık. Çünkü dünden
Oyun hamurlarıyla ne yapmayı düşünüyorsun bebeğim?
bir tane kiraz, bir tane elma, bir tane armut yapabilirim belki.
Oo, çok tatlı. Meyve sepeti yani.
Hı.
Sen zaten çok seversin meyveyi.
Evet, çok severim.
Şimdi kendimizi tanıtalım istersen. Kaç yaşındasın?
Ne? 7.
7 yaşındasın.
İki dişim düştü arkadaşlar. Daha geçen gün haftada yapmıştık. Göstereyim isterseniz.
Bakalım. Dişlerine bakalım tatlım. Aa, iki dişin düşmüş. Ay, çok güzel.
Ama geçen hafta düşmüştü yani.
Evet canım.
Bunları birbirine karıştırabilir miyim acaba?
Yani karıştırırsan renklerini ayırt etmen çok zor olur bence.
Renklerini
Bence ayrı ayrı yap.
şunu da açayım da.
Evet. Play-Doh'larını aç bebeğim.
Play-Doh değil bu. Küçük oyun hamurlar.
Tamam, onlar küçük Play-Doh'lar. Diğerlerin büyük Play-Doh'lar.
Play-Doh olması için onların da şey olması gerekiyor.
Tamam bebeğim, hadi bakalım.
Bunu birazcık yumuşatalım.
Ağızları açık mı kalmış onların?
Hayır.
Neden kurumuşlar peki?
Kurumadı ki.
Kurumadı değil mi?
He? Mavi de yumuşak.
Hı, iyi tamam.
Sarı da yumuşak. Bu yeşil de yumuşak.
Tamam. Hadi bakalım.
Kahverengi de yumuşak.
Bence bir şeyler yapmaya başlamalısın artık. Ne yapacaksan. Önce bir kiraz yapar mısın? Görmek istiyorum. Bakalım kirazı nasıl yapacaksın? Arkadaşlarına da tarif et hangi renkleri kullanacağını.
Arkadaşlar şöyle bir renginiz varsa bir tane kırmızı alacaksınız.
Ne renk o? Evet.
Kırmızı.
Evet.
Bir tane de yeşil renk alacaksınız.
Tamam.
Sonradan da yapmaya başlayacağız.
Hadi bakalım, seni izliyoruz şimdi.
Bakalım. Şöyle. Bozulmuş zaten. Bunları ezelim. Acaba Nina da izleyecek mi? Nina Allah.
Hadi bakalım çiçeğim. Ondan ne yapacaksın? Saplarını mı yapacaksın?
Evet. Hani kirazların ince sapları oluyor ya.
Evet.
Bayağı yumuşak bir oyun hamur.
Oo. Hadi bakalım, seni bekliyorum ben şimdi.
Diğer oyun hamurlarımı da açık mı?
Bence ilk önce bir kirazını yap. Arkadaşlarına gösterelim. Onlar kirazların olacak sanırım.
Evet. Bardaklar oluyor ya.
Hı hı. Hadi bakalım.
Bu kirazları yaptıktan sonra önce iki tane yuvarlak yapacaksın sanırım.
Evet.
Oh kirazlar. Şimdi saplarını yapalım. Biraz da biri de büyük oldu yani. <laughs> Tombul kiraz. Hadi bakalım.
İkisini de birazcık yuvarlayalım.
Evet.
Tamam.
Bence şu an çok güzeller. Şimdi saplarını yap bebeğim. Bahar'cığım.
Allah.
Allah yuvarlandı.
Şunları bir sapa koyayım da.
Tamam.
Aşağı düştüler de. Bunlar yapışabiliyor aslında arkadaşlar.
Tabii ki yapışır.
Halılara yapıştırırsanız anneniz size kızabilir vallahi. Ben size söyleyeyim de.
Demek ki ne yapmak gerekiyor? Dikkatli oynamamız gerekiyor.
Evet.
Tamam. Gayet güzel göründü.
Ay, kırmızı yapışmış.
Hı.
Diğer sapını yapıyorum.
Hadi bakalım tatlım. Bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsun mesela?
Bundan sonra minik minik şu kaplarla bu oyun hamurlarımı şöyle minnak minnak böleceğim.
Evet.
Sonradan da slime'ımı açacağım.
Evet.
Sonradan da işlerini birazcık karıştırmaya düşünüyorum.
Oo, o zaman bozulmaz mı slime'ın?
Ya bozmaz. Yani minik minik ben içinden almıştım ya bir tane.
Anladım tatlım. Hadi bakalım.
Ha, tamam.
Şunları çek istersen önümüzden. Şunları görebilelim. Şu, evet, yeşil.
Şunları, şu kapakları da çekelim.
Evet. Çekelim bebeğim. Düzenli çalışalım biraz.
Bu da yumuşakmış ha.
Değil mi? Hadi bakalım. Sapları birleştireceksin sanırım. Heh, aferin sana. Biraz daha birleştir.
Biraz daha mı?
Yani şöyle birbirine yakınlaştır. Evet.
Heh, şöyle yapalım.
Bakalım.
Arkadaşlar da görsün.
Arkadaşlarına da gösterelim. Oo, harika oluyor. Harika oldu bebeğim.
Güzel olmadı mı sence?
Şimdi bir işaret yapalım ve kapatalım.
Hani birazcık daha uzun oluyor zaten videolar.
Hadi bakalım nasıl?
Çok iyi. Bir tane de elma yapayım da. Arkadaşlar görsün mü bir tane?
Hadi bir de elma yap. Yeşil elma. Bakalım yeşil elmamız nasıl olacak?
Bir pembeden de almalıyım.
Al bakalım.
Ay, kapağı düştü. Ay. Anne bu birazcık kabına sıkışmış gibi sanki.
Çıkarmaya çalış bakalım.
Çıkıyor mu ki? Hah, çıkıyor çıkıyor anne.
Çıkar tabii tatlım. Akşam toplamıştık onları, hatırlıyorsun birlikte.
Evet. Birazcık dağılmıştı.
Hı hı, biraz dağılmıştı ama.
Domino's yapmıştım da ben bir tane video çekmiştik. Geri kalanı açacaktım ya.
Evet. Hatırladım bebeğim.
Açamamıştım ben de. Hı.
Hı, kirazına dokunma.
Şöyle hatta onu bir kenara.
Bence kirazı biraz bu tarafa doğru. Heh, bana doğru, bana doğru çek bebeğim.
Sana doğru mu? Allah.
Ha. Tekrar yapıştır onu da. O minik kirazlarımız. Harika görünüyorlar.
Şimdi
Minik kirazlar. Merhaba. Şimdi minik elmalar gelecek.
arkadaşlar videonun sonunda size bir sürprizim olacak. Bir şey de söyleyeceğim size. Bir ipucu da söyleyebilirim. Bilenler alta yazsın lütfen.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet. Başta söyleyecektim de unuttum.
<laughs> Tamam.
Gerçekten unuttum.
Şimdi söylemiş olduk. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım tatlım, biraz hızlı olalım.
Şunu ikisini de ayırmam gerekiyor.
Evet, hadi bebeğim.
Tamam. Hızlı olmaya çalışıyorum. Elimden geldikçe yapıyorum.
Biraz hızlı olalım ki arkadaşların da meraklandı yani.
Gerçekten mi merak
Tabii ki. Evet. Harika bir video olacak. Elmamız da burada.
Kalp yaptım.
Kalp elması. Ay, çok tatlı görünüyor.
Arkadaşlarıma bundan kalp yaptım.
Tamam, o zaman arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim birazdan.
Bir saniye arkadaşlar.
Ne oldu? İçine bir şey mi koyacağız?
Şunu koyacağım ya.
Ha, çok farklı.
Sen yeşil elma istiyordun ya anne.
Evet tatlım.
Yeşil kalp elması oldu.
Oo, harika oldu ya. Harika. Çok mükemmel oldu. Ellerine sağlık tatlım.
Bir şey değil anne. Bir de şuradan sapını yapmam gerekiyor ya yeşiller. Şunu şöyle hazır uzamışken ben şöyle yapayım.
Hadi bakalım. Sapını da yap. Evet çiçeğim. Ha. Al bakalım sana elma. Harika oldu.
Bir de yaprağını yapalım mı?
Hadi bir de yaprağını yap. Oo, harika oldu.
Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki seferki videomuzda da slime'ı oyun hamurlarıma karıştıracağım.